Selamlar efendim. Bugün Fortnite'a gelen yeni sezonu incelemek için buradayız. Bakalım sezonu beğenecek miyiz? Daha doğrusu ben beğenirsem beğendiğim yönlerini söyleyeceğim. Beğenmediysem beğenmediğim yerleri söyleyeceğim. Umarım güzel olmuştur. Yani Epic Games'in, daha doğrusu Fortnite ekibinin kötü bir iş çıkaracağını sanıyor muyum? Sanıyorum aslında, evet. Şu ana kadar genelde karakterleri çok beğenmiyorum. Gelen Battle Pass'leri son sezonlarca gelen Battle Pass karakterlerini sevmiyorum. Hoşuma gitmiyorlar. Çünkü hani güzel değil, takmalık değil yani. Giymezsin. Neyse hadi beraber inceleyelim bakalım. İlk önce giriş sinematiğini verecekler. Hikaye hiç lafım yok. Hikaye gerçekten çok güzel. Ve gayet iyi işliyor. Bakalım nasıl olacak. Ben susuyorum, izleyelim. Tamam. Ananı. Dur, Battle Pass. Aa, bunu izlememiştim. Öncekini bir kere denk gelmiştim ama.
O ne amına, o ne öyle ya? Aşkına. Bidonla geliyorlar.
You know I'm on the prowl. Get down, get down. You know what's coming. Get down, get down. You know we run it. We in the rumble now. Look who's the leader of the jungle now.
Hı. Oy, teşekkür ediyorum. Al. Şimdilik bunu vermişler. Eyvallah. Şimdi bana Battle Pass'ı açtınız mı siz? Açtınız. Ama neden Battle Pass açma aşaması bana şey gelmedi bana? Heh, geldi. Ama yo. Çağla. <gasps> Bir şey diyeyim mi? Bu karakteri ilk başa koysunlar diye umut etmiştim. Vallahi da koymuşlar. Kafasında şapka olan değil miydi bu? Çünkü güzel çizdikleri yani karakterlerden birisi olarak adlandırdım. Şimdi gelin Battle Pass'i inceleyelim. Tertemiz bir şekilde. Ben umu-, benim umudum var, umudum yüksek. Geçen sezon çok hoşuma gitmemişti ama bu sezonun güzel olacağına inanıyorum diyelim. Planör bunun benzeri geldi. Bunun benzeri geldi. Kılıçlı versiyonu geldi bunun. Ha bakın. Gördünüz mü? Ee, ama güzel. Saat mi bu? bir, iki, üç, dört, on ikiye kadar o anlayamadım ki. Neyse saat herhalde ama güzel. Güzel dekor. Burada o ben bunu kullanırım abi. Saat lan kronokilit. Zamanı kitle. Düşüş izine bakayım. Bak bu güzel. Altımızda böyle büyük bir şey oluşturan düşüş izlerini severim. İlk karakterimiz bu. Çağla'ymış adı. Güzel, beğendim, hoş. Devam. Psişik gezgin. O ne demek lan? Evet, bunu görmüştüm. Fortnite'ın trailerı zaten bir gün önce paylaşıldı ve bir sürü de fotoğraf yayınlandı. Ee, şey olarak, sezonun fotoğrafı olarak bu kazma görünüyordu orada. Bunu gördüm. Eyvah. Bildirim geldi ama boş ver. Öyle bir böyle. Hmm, sizin, siz ne düşünüyorsunuz? Bu güzel. Ben genelde sezonun planörlerini hep severim. Hoşuma gitti.
Öyle. Çanta dekoru güzel. Üstünde ışıltılar var. Değil mi? Işıltılar demin gördüm. Heh. Oo, kollardan geliyor. Güzel bir karakter. Zihin kristalleri. Devam edelim. Ha, büyük ihtimal bu bir tarz. Aynen tarz. Tamam, çok güzel. Şu an kaçıncı sayfadayız? Dördüncü sayfadayız. Böyle bir şey. Kazma. Lav baltası güzel. Haritaya bakacağız bu arada. Bak bu güzel. Bu çok güzel olmuş. Bu çok güzel olmuş. Hmm. Bu karakterin benzeri vardı. Diyeceğim de yani bu duruşun benzeri vardı. Ona baktım. Ama zaten her şeyde farklı istemeyelim değil mi? O kadar da aman burayı ekşi sözlük yapmayalım abi. Tamam güzel, ben hoşum. Ben razıyım. Güzel olmuş. Devam. Baltanın bir şey. Bu ne lan? Ben ten gibi. Ana. Be Abo. Neydi o? Omnitrix miydi? Neydi? Bildiğin o saatin planörünü yapmışlar üstüne. Ha, güzel olmuş. Ama büyük ihtimal alakası yok. Volkanik testleri diye geçiyor. Bu güzel. Çok güzel. Bunu var ya, ne yap? Bak, oturmalı dansları çok seviyorum. Çünkü herhangi bir event olduğu zaman ayakta aval aval beklemek yerine böyle oturan bir dans yapıp daha güzel bir şekilde, estetik bir şekilde bekleyebiliyorsunuz. O tarz güzel, hoş. Kaldera. Aa, kaldera şey miydi ya? Kaldera şey miydi? Şu volkanların şu küçük ağzı bir şekilde havaya uçup da daha büyük bir şekilde oluşan şeyin ağzına kaldera mı deniyordu? Bir, öyle bir şey geldi aklıma ama coğrafyadan, onuncu sınıf coğrafyası. Güzel. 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 Bu arada bu kıyafet. Heh, tam yeni yeni tam tam. Yeni sayfadayız. Güzel. Onları beğendim. Böyle hızlı geçtim gibi hissettim. Bir daha gösteriyorum. Şöyle bu şekilde. Ee, ben bu karakteri sevmemiştim gördüğümde. Bakalım değişecek mi? Yani yakından bakınca falan fikrim değişecek mi? Planörü. Bak, planörü güzelmiş. Hoşuma gitti. Şekilli şukurlu planörünü sever, planörleri severim ama abartılmadıkça. T C kimliğime kadar belirtecek olursa inerken o sesle mesela Star Wars gemilerinin çoğu T C'nize kadar veriyor inerken. Ha, inerken sonra yani adaya iniş yaparken sorun değil de trambolin falan kullanacak olursanız boku yiyorsunuz. Özellikle de alan darsa. Tamam, okey. Çok da kötü değilmiş bu arada yani kullanırım.
Allah bak son zamanlarda dediğim gibi Battle Pass skin'i sevmedim ama bu sezon güzel gibi geldi ha. Kanat da vermiş. Vay. Sanırım bu sezon en sevdiğim sezon olacak bu chapter'da. Bu güzel. Kanatlı planörleri de ben severim. Öyle bir... Bu yakından daha iyi duruyormuş. Gerisi Allah bunu alamıyorum. Tamam. Bunu kullanırım. Bunu kullanırım. Bunu kullanırım. E tarzı. Açalı biçer. Burada da pusula var. Oo, peki bir dakika. <gasps> Evet. Döndüğümüz zaman büyük ihtimal bu oyun içinde gidince de gerçekten gösteriyor mudur acaba? Yukarıda pusula oluyor ya normalde oyunda, acaba ona uyuyor mudur? Kesin uyuyordur. Eminim. Şimdi geldik. O onuncu bu arada Lorenzo. Aynen. Bu da iyiymiş ya. Kullanılır. Şimdi gelelim bunun şeylerine, aletlerine. Böyle bir düş izi var. Düş izi yani şey gibi, üstündeki drone olmasa yani bildiğiniz normal düş izi herhalde. Çok ilgimi çekmedi ama bunu kullanırım işte. Şöyle bir dramatik fişekler. Bunu da kullanırım. Bunu kesin kullanırım. Kızılcı Lorenzo var. Güzel. Bu hal daha çok hoşuma gitti. Ve ikonik Çağla. Kılıçları böyle. Çağ geçişi. Bir şey değil mi? Bayağı iyi olmuş. Bir yakından bakabilir miyim buna? Ee, yok bakamıyorum. Nasıl bakıyorduk? Ödüle bak. Nasıl oluyordu ödüle bak? Ha, üçgenle. Bence güzel olmuş. Evet, benim o sonda kaf-, e, e, şapka olarak taktığı tarzdan bahsettiğim buydu ama neden bunu yüzüncü aşamaya yakın bir yerde koydunuz ki yani? Abi başta verdiğiniz karakteri sonda fullettiniz. Bu nasıl iş? Neyse tamam. Burada da onun evet tarzları var. Tarzı var. Taban çemberi. Bu vallahi hoşuma gitti bu arada ya. İlk önce başlıyor dedi, benziyor dedim ama daha güzel gözüküyor. Aha. Burayı biliyorsunuzdur. Eğer gördüyseniz sezonun tanıtımını falan filan. Ki demin izledik. Optimus Prime. Güzel. Autobot. Autobot amblemi.
Cyber, Cybertron baltası güzel. Optimus Prime bu şekilde. Oo, yaylı bir köpek. Bu ne lan? Be. Optimus Prime bir dakika, burada ifade var. İfadesini veriyor sanırım. Bir de şeyini veriyor. Bir de kıyafet mi? Evet, tamam. Hem ifadesini hem kıyafetini aynı yere koymuşlar. Güzel. Peki buranın, evet, buranın gizli skin'i bu. Yani verilecek olan hali bu. Bir de buna bakalım. Çok güzel. Şimdi bence hayır, biraz daha sürecek. Biraz daha sürecek. Hı hı. Bu da Hindistan cevizli, güzel olmuş yaz için. Hayvan severler için güzel. Ama aynaymış bu. Karakter hoşuma gitti. Güzel. Ay ay. Burada bir fener var. Burada bir kürek. Burada bir pembe flamingo desenli tehlikeli. Güzel. Bence güzel olmuş. Ben bu sezonu sevdim. Hoş. Görev ödüllerine falan bakmayacağım. Bakın şöyle hızlıca geçiyorum. Burada zaten tarzlar var yani. Ek bir şey veriliyor mu? Dans veriyor, dans veriyorlar ekstra bir şey veriyorlarsa. Şöyle bir şey yoktur. Başka dans var mı? Ha, bir de şunu veriyorlardır. Güzel amblem. Bonus görevler var. Bir de buradan bu şekilde bunları da yapabiliyoruz. Bu şekilde oluyor. Şimdi tamam, gelin son olarak e, ilk kıyafeti kullanmayacağım. Bugün giyeceğim başka bir kıyafetim var. Umarım anime kızı kıyafetim vardır. Vardı da hangisini giysem? Hiç uğraşmadan gelin bunu giyelim. Gelin bunu giyelim, tamam. Sözüm vardı çünkü. Ee, harika, bunu giyeyim. Bunlar da dursun. Tamam. Hadi gelin bir şey, aman ha, iyi ki dünyayı kurtara play'e basmadık. Bir de onu beklerdik. Tamam, Battle Royale play'e bastım. Let's go. Hadi bir bakalım. Umarım tabi alabilir beni yani. İçerik yükleniyor. sekiz, yirmi beş, elli bir, yetmiş dört, doksan üç. Güzel.
Vay be, bir level'a düştük lan. yüz küsür level'dan. Uf. Hemen haritayı bakacağım. Haritaya bakacağım ve herhangi bir yerine gideceğim. Normal bir oynanış yapacağım. Hızlı oynayacağım ki hemen öleyim ya da hemen kazanayım. Bakacağız. Umarım çok şey olmaz. otuz dakikalık video limitim var çünkü. Yani öyle kurdum. Çünkü videoyu ne kadar kısaltırsak sanırım PlayStation o kadar net görüntü veriyor. Süreyle şey ters orantılı gidiyor kalite. Hadi bakalım. Hadi. Şöyle uzaklaşayım. Hop. O neydi lan? Haritaya evet. Sadece şu alan gelmiş. Herkesin o dediği gibi kudurup da Twitter'a attığı Volkan haritası da nah gelmiş amına koyayım. Hadi alın götünüze sokun o haritayı. Her yerde görüyordum. Volkan gelecek, Volkan gelecek. Nerede Volkan? Yok değil mi lan? Yok. Volkan'la ilgili alakalı hiçbir şey yok. Ne oldu? Bütün yani çoğu Fortnite içeriği olan Twitter hesaplarında haritanın, yani her haritanın içinde neredeyse bir yerde bir volkan oluyordu. Volkan gelecek, şu gelecek, bu gelecek. Nerede? Yani yok. Yok işte. Epic'in işine hiç belli olmaz. Epic her zaman şaşırtır ama iyi anlamda şaşırtır. Güzel bir şey yapar. Şimdi bakalım burası nasılmış. Ben şuraya atlayıp hemen buradan silah alacağım. Yeni yere atlamak biraz fırsat geldi bana. Yeni konum. Bir dakika, bu ne? Anam bu ne lan? Fragmanda gösterdiği şey. Aa evet. Uça, uçarak patlat ve geri çağır. Oha. Hadi bununla birazcık oynayalım. Ay çamurlandım lan. Bir şey denemek istiyorum. Evet oluyor. Evet. Aa, hayır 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 hayır. Şerefsizlik yapma, şerefsizlik yapma, şerefsizlik yapma.
Şerefsizlik yapma. Yani daha oyuna yeni girdik. Hemen illa kill mi alacaksın? İt. İşte dokuza can basılır mı? Basılır abi. Adam gelmesin, adam gelmesin, adam gelmesin. Bok mu var burada? Geri zekalı niye yemeğe geliyorsun? Oy. Şerefsiz. Neyse. Ee, olay böyle. Sezon böyle. Haritayı gösterdim. Gelen üç yer var. üç yerde gezemem çünkü video dolar. Ee, bu şekildeydi. Sezonu beğendiyseniz çok güzel. Ben beğendim. Hoşuma gitti. Oynarım daha da. Videoyu kapattıktan sonra da muhtemelen oynayacağım. O yüzden hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.